Bismillah elhamdülillah ve salatu ve selamu ala rasulillah Anne baba sorar ki çocuklarımın nimetlerin kıymetini bilmesi için ne yapmamı tavsiye edersiniz? En büyük tavsiyemiz siz çocuklarınızın annesi ve babası olarak nimet kıymeti bildiğinizi sözünüzle tavırlarınızla gösterin çocuklara. Bu sadece ekmeği çöpe atmamak gibi bir tavır olmasın. Annelik, babalık, evlatlık, dünya, soğuk, sıcak, pek çok nimet sayılamayacak kadar nimetlerin içinde yüzdüğümüzü şuurumuz olarak bildiğimiz ve eylemlerimize yansıttığımız anneler, babalar olalım. Bu bir. İki, çocuğunuza nimet şükrü bilen Çevre bulun, oyun oynarken, ziyaretlere giderken, evinize misafir gelirken, Allah, nimet, şükür kelimelerinin kullanıldığı çevrelerde çocuk büyütünüz. Üç, eviniz bir kıtlıkta yaşamasın, nimet çöplüğüne de dönmesin. Evinizde bu ortalamayı bulun. Yani çocuklarımızı yetiştireceğiz diye kıtlık yaşatmayın çocuklarınıza veya nimet çöplüğüne dönmesin çocuklarınız. Ve dördüncüsü de çocuklarımız yaşına göre bıktırmadan usandırılmadan nimetlerin şükrü gerektirildiği, gerektiği konusunda ikaz duymalıdırlar. Sofrada yer yer oturup hasta ziyareti yapıldığında, kendisi hastalandığında sağlıkla ilgili yani çok fırsatlar değerlendirerek çocuklarımıza nimetin şükrü gerektiği, bu şükrün de sözle ve eylemle olması gerektiği anlatılmalıdır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.